Bebek LOL Lalilu'ya balona geldi. Bizimle kalın. Ana karakter olacaksınız. Kahverengi gözler ve kırmızı ruj. Şimdi saçlarını sarıdan kahverengiye boyayalım. Hangi ayakkabıları seçmeliyiz?
Hmm.
Mavi elbise güzelmiş.
Mhm.
Bebek Bella çok sevimli görünüyor. Çocuk odasına bir göz atalım. Kızım nerede? Aa, bu doğru. O beşikte. Bebek zaten uyanık ve babası geldiğinde mutlu bir şekilde zıplıyor. Yaşasın, oyun zamanı. Nasılsınız bebekler? Rafta zıplamaya ve bitkiye yaklaşmaya başladı. Bella'nın babası onu tüm kalbiyle seviyor. Şimdi kızların en sevdiği oyuncaklar kitaplar.
Mhm.
Morris kızının ilerlemesinden memnun. O da babasının bıyığını çekmeyi seviyor. Sonra da uyuyakaldı. Bella en sevdiği kitabı aldı ve okumak için diğer odaya koştu. Böylece onun horlamasını duymadı. Salıncak yapmak için bir çubuk kullanacağız. Standları kuralım. Her şeyi yeşil bir kordona saralım. Her yerde kırmızı güller var. Bir tahta salıncak asalım. Bu çok eğlenceli olacak. Bella ve köpeği yürüyüşe çıktı. Top oynamak ister misin? Vay canına, bunda çok iyisin. Bu benim en sevdiğim salıncak. Köpekçik, beni itebilir misin? Zaman çok hızlı geçiyor. Küçük kızımız ergenliğe girdi ama hala arkadaşıyla salıncakta oynuyor. Oyunlar eğlencelidir ancak Bella zamanının çoğunu okuyarak geçiriyor.
Mhm.
Bir rulo beyaz kumaş bir bluza dönüşüyor. Bizim için deneyin. Vay canına, bu kot elbise gerçekten sana çok yakışmış. Bluza manşet ekleyelim. Mavi bir fiyonk saçı süslüyor ve bir gül elbiseyi tamamlıyor. Bella okumayı seviyor. Okuduğu zaman sanki dünyayı dolaşıyor. Hey, iyi misin? Elbette sertim, bak ne yapacağım. Üzgünüm, alacağım. Ne okuyorsun? Peri masalları. Paten kaymada gerçekten iyisin. Teşekkürler. Denemek ister misin? Bella denemeye karar verdi.
Evet, yapabileceğini biliyordum. Gençler birlikte paten kaymaya başladı. Karton dikdörtgen parçalarını tabana yapıştıralım. Renkli hücreler çizelim. Bir ayna ekleyelim. Bir prenses için mükemmel ışıltılı palet. Bir baloncuğun içine gül koyalım. Bir rimel tüpü yapmak için bir parça pipet ve bir diş ipi kıracağı ışıltılı bantla birleştirildi. Bir tel pim dudak parlatıcısına dönüşüyor. Bella bu makyaj setine bayılacak. Bella'ya verelim. Bu makyaj çok güzel görünüyor. Aa, keşke benim de böyle bir makyaj malzemem olsaydı. Bella, bu senin için. Orada ne var? Sürpriz! Mümkün değil. Bu bir rüya gerçek oldu.
Yay!
Hemen denedi. <laughs> Sen bir kediciksin. Seninkini yapayım mı? Bu hediye iyi bir seçimdi. Bella biraz daha büyüdü. Kahverengi gözleri var. Dudakları boyayalım. Bir desen kullanarak hafif tülden kabarık kollar yapalım. Kıyafeti askılı bir korse ile tamamlayalım. Saten kemerli beyaz bir önlük giyelim. Saçını tarayalım ve at kuyruğu yapalım. Yeni maceralara hazırım.
Yay!
Bella babasını ararken bir şatoya girdi.
Wow.
Hanımefendi, siz kimsiniz? Aa, konuşabiliyor musun? Çok güzelsin. Buraya nasıl geldin? Adam'ın burada yaşadığını bilmiyor musun? Ve o kim? Kim benim evime girmeye cesaret eder? Aa, sorun değil. Benden korkma. Buraya neden geldin? Babam burada olması gerektiğini biliyorum. Evet, bu doğru. Gitmesine izin vereceğim ama onun yerine senin kalman gerekecek. Aa, otur. Yemek yeriz. Kartondan bir kütüphane kartı yapalım. Bella'nın fotoğrafını yapıştıralım. Kartı bölgelere ayıralım ve imzalayalım. Kızlar üyelik kartlarını tartışıyorlar. Yeni bir tane var. Bu bir spor salonu kartı ve bir güzellik salonu üyeliğim var. Bu harika bir hediye değil mi?
Mm-hmm.
Bella'nın ise bir kütüphane kartı var. Vay canına, üzerinde onun fotoğrafı bile var. Aa, bu harika. <laughs> Hadi kütüphaneye gidelim. Kitapların olduğu büyük bir masada her kız faydalı bilgiler buldu. Vay canına, burada egzersizle ilgili bir şey var ve güzellik hakkında da. Birkaç karton dikdörtgen parçası keselim. Onları suni deriyle kaplayalım. Etrafı kalınlaştırıp iğne takalım.
Bella kütüphanede kitaplara bakıyordu. Hangisini seçmeliyim? İkisini de alacağım. Kitap yığını gittikçe yükseliyor. Aa, her zamanki gibi çok fazla kitap aldım. Neyse ki hepsini tutabilecek bir çantam var. Prenses bir şekilde tüm kitapları küçücük bir debriyajın içine sığdırmayı başarmış. Ama çok ağır geldi. Tünaydın. Çok tatlı bir çantam var tatlım. Teşekkürler. Bu benim favorim. Orada bu kadar ağır olan ne var? Kitaplar. Bella bir yığın kitap çıkardı. Olamaz. Büyülü mü? Birlikte okumak ister misiniz? Muhteşem bir gece elbisesi giymenin zamanı geldi. Elbisenin eteğini bu şekilde sıkalım. Kuşlar bize eteğin bir katı için harika kumaşlar getirdi. Altın köpük kağıt ona çok yakışacak. Üst kısım ışıltılı boncuklarla süslendi. Uzun eldivenleri ekleyelim.
Wow!
O çok mutlu. Bella ve arkadaşları kül kedisi hakkında bir peri masalı okuyor. Keşke onun gibi baloya gidebilsem. Çok güzel bir elbise giyerdim. Maalesef tüm eğlence gece yarısında bitiyor. Birden kapı çaldı. Aa, içeri gel. Senin için bir sürprizim var. Ne güzel. Bella içeri bakmaya çalışıyor. Orada ne var? <laughs> Dene. Görmek için sabırsızlanıyorum. Çok güzel. Bella elbisesini değiştirip yeni elbisesini prense gösterdi. Onunla bir buketle tanıştı. Benimle dans eder misin? Vals yapmaya başladılar. Vals sesleri bütün gece duyulabilirdi. Bir kan basıncı monitörü yapalım. Bir leylak detayı keselim. Sonra bir strafor parçası. Göstergeleri olan bir ekran yapıştıralım. Bir tel geçirelim. Bu cihaz kan basıncını kontrol etmeye yardımcı olur. Büyükanne Bella biraz temiz hava almak için balkona çıktı. Aa, hava çok güzel. Sıcak güneş içimi ısıtıyor. Yaşlı kadın o kadar mutluydu ki tıpkı gençliğinde olduğu gibi dans etmeye başladı. En sevdiğim salıncaklar. Ah, Bella çok sert sallandı. Başım dönüyor. Eve gitmem gerek.
Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Sorun ne hanımefendi? Kendinizi kötü mü hissediyorsunuz? Ayaklarını tabureye koy. Ah, artık genç bir kız olmadığımı unuttum ve salıncakta o şekilde oynayamam. Önemli değil. Eğlendin işte. Bella ölçtü, gözlüğünü aldı ve... Ah, tansiyonum çok yüksek. Herkes endişeli ve yardım etmek istiyor. Ne yapmalıyız? Bayan Potts, Chip, yardım edin. Sana sakinleştirici çay yapacağız ve bolca nane ekleyeceğiz.
Mm.
Aa, daha iyi hissediyorum. Benimle ilgilendiğiniz için teşekkürler canlarım.